Evet, bu vesileyle tekrar tüm hemşehrilerimizin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah sağlık, huzur, mutluluk içerisinde Ramazan ayını geçirmeyi ve bayrama erişmeyi tüm Müslümanlara, tüm hemşehrilerimize nasip etsin diyorum. Bu Ramazan bayramı da, ayı da diğer Ramazan aylarında olduğu gibi coşku ve heyecanla karşıladık Aksaraylı hemşehrilerimiz olarak. E, tabii bir taraftan e, vatandaşlarımıza ben baktığımda genel itibariyle e, biraz burukluk yaşıyoruz. Filistin'de yaşanan, Gazze'de yaşanan olaylar bizi derinden üzüyor. Tüm Müslüman alemini, tüm insanlığı için esasında, tüm dünya genelinde. Bunun ben burukluğunu, bir hüzününü tüm e, Müslümanların, tüm vatandaşlarımızın üstünde, genelinde hissediyorum. Ama tabii ki insan olmanın gereği olarak da ya hayat devam ediyor. Bu üzüntü içerisinde Ramazan ayına idrak ettik. Ramazan ayını bu şekilde geçireceğiz. E, tabii coşku, heyecan var. Teravih namazı başladı bu akşam. E, vatandaşlarımızın hepsi camiye koşturdular e, ilk teravih namazlarını kılmak için. Biz de Aksaray Belediyesi olarak öncesinde yapmış olduğumuz bir dizi çalışmalarımız var. E, rutinlerimiz her Ramazan ayında olduğu gibi vatandaşlarımıza, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza daha fazla ulaşmak adına e, geçmiş Ramazan aylarında olduğu gibi çalışmalarımız gerçekleşti. E, bu çalışmalarımız sosyal yardımlar kapsamında devam ediyor. Tabii ki Sosyal Yardımlaşma Vakfımız, Valiliğimiz ve diğer sivil toplum kuruluşlarımız da aynı hummalı ve heyecanlı, şevkli çalışmalarını yerine getiriyorlar. otuz Ramazan boyunca Allah nasip ederse Ulu Camimizin önüne kurmuş olduğumuz, şu an e, televizyonda da seyircilerimize, vatandaşlarımıza gösterdiğimiz iftar çadırlarımızı kurduk. E, toplamda açık alanla beraber iki bin beş yüze yakın vatandaşımıza günlük iftar yemeği ikram edeceğiz. Aynı zamanda günlük bin beş yüze yakında vatandaşımıza da sıcak yemek ikramımız Aksaray Belediye'miz tarafından gerçekleştirilecek. Bunlar tabii ki önemli organizasyonlar, e, aksamaması gerekiyor. Büyük bir titizlikle yapılması lazım. Vatandaşlarımızın yanında olduğumuzu hissettirmemiz gerekiyor. E, bu bağlamda e, güler yüzlü, belediyenin, devletin o şefkat yüzünü de göstererekten vatandaşlarımızı rencide etmeden ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın bir taraftan da bu ihtiyaçlarını gidermenin bilinci içerisinde personellerimiz, tüm çalışma arkadaşlarımız bu iş için seferber oldular. Onları bir haftaya yakın zamandır bu süreci hazırlıyoruz. Her, her sene olduğu gibi. E, tabii ki diğer e, yardım çalışmalarımız, faaliyetlerimiz de Aksaray Belediyesi özelinde e, devam ediyor. Bahsetmiş olduğum gibi Ramazan ayında biz bunun nitelik ve niceliğini artırıyoruz. E, Allah kabul etsin diyorum. E, vatandaşlarımızın hepsinde Ramazan'ı tekrar tebrik ediyorum.
Evet.
Kentsel dönüşümle ilgili bir soru daha sormak istiyorum. Eğer tekrar seçilirseniz, e, vatandaş takdirini sizden yana kullanırsa, önümüzdeki beş yıl içerisinde şu andaki hem Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan gelmiş olmanız dolayısıyla hem de şu andaki bakanla e, yakın diyaloğumuzdan dolayı bu beş yıl içerisinde kafanızda ne kadar, nasıl bir kentsel dönüşüm, e, ne kadar başarma, ne kadar yapma gibi bir düşünce var?
Masa üstünde yapmış olduğumuz çalışmaları tamamladık. Şu an iki mahallemizde bir bütün halinde yapacağımız kentsel dönüşüm çalışmaları alan sınırlar itibariyle şu an bizce belirlenmiş durumda. Belediyece, belediyemizin kayıtlarında ve ne kadarlık bir alan ve kaç tane bağımsız birimi, bölümü dönüştüreceğimizle ilgili tüm çalışmalar şu an tamamlandı. Yani bizim hemen hızlıca bu konuyla ilgili ilgili meclis kararımızı alıp tebligat süreçlerine başlayabiliriz. Yani şu an teknik açıdan o durumdayız. Ancak burada e, en önemli konu vatandaşlarımızın bu konudaki desteği ve kamuoyu. Kamuoyunun bu konuda destek vermesi ve bölgedeki yerleşik vatandaşlarımızın bu konuda bize e, destek vermeleri ve yanımızda olmalarına bağlı bu çalışmalar. Başarıya ulaşması adına. Şimdi bu çalışma, kentsel dönüşüm çalışması e, bakanlığımız da biliyor. E, bizim arkadaşlarımız ve diğer paydaşlarımızla yaptığımız istişareler, toplantılarda şunu görüyoruz. Yani bu kadar kısa zamanda hem yıkım faaliyetleri gerçekleşecek, aynı zamanda uzlaşı sağlanacak, yüzde yüze yakın uzlaşma sağlanacak ve çok olumsuz bir durum yaşanmamış olacak ve ihalesi gerçekleşecek ülkemizdeki deprem koşullarına, şartlarına rağmen, ekonomik koşullara rağmen ve çalışma başlamış olacak ve temel atma töreni yapacağız. Hamdolsun Cenab-ı Allah bizi mahcup etmedi, bizim de vatandaşlarımıza yüzümüz ak kara çıkarmadı ee, ve biz bunun temel atma törenini gerçekleştirdik ve bu çalışma hızlı bir şekilde gidiyor. Ee, diğer taraflardaki yapacağımız çalışmalar şu açıdan önem arz ediyor. Oradaki vatandaşlarımızın öncelikli olarak bunu içselleştirmesi, kabul etmesi ve bu işe taraftar olmasıyla bağlı bir durum. Yoksa belediyemizin ya da bakanlığımızın doğrudan e, vatandaşımıza rağmen e, onun üzerinde e, bir tasarrufla bu işlerin içerisine girmesi zaten düşünülemez, kabul edilemez, zaten sonuca da ulaşmaz. Öncelikle bunun altını çizmek gerekiyor. E, Bu yapılan çalışmaların en önemli ayağı buradaki vatandaşımızın ve kamuoyunun bu konudaki talebi, isteği ve e, desteğidir. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Biz de buradan yola çıkaraktan böyle bir çalışma sergileyeceğiz. E, teknik anlamdaki biz çalışmalarımızı zaten bu çalışmanın ihalesi yapılmazdan evvel diğer taraflarla ilgili çalışmaları da bitirdik. Zaten biliyorsunuz e, burada projelerimiz içerisinde de var. TEDAŞ binası ve etrafındaki o binalarla ilgili ikinci Kılıçaslan Hanı projemizi açıkladık. Belki soracaksınız. Onunla ilgili de biz çalışmaları bir yıl öncesinde bitirdik, tamamladık projesiyle beraber. E, oradaki hak sahiplerine tebligatları dahi yapıldı, bilgilendirmeler dahi yapıldı. Tüm vatandaşlarımız ve oradaki bölge çevre esnaflarımızın hepsi bunu biliyorlar. E, bunun gibi bizim diğer çalışmalarımız da tamamlandı. Ancak e, takdir edersiniz ki bu tarz çalışmalar vatandaşlarımızın desteğiyle ve isteğiyle oluyor. Ve onların e, bu konudaki bizim yanımızda olmasıyla harekete geçiyor ve ilerliyor. Şimdi biz bununla ilgili çalışmaları yapacağız. Zaten bakanlığımız da e, bizim en önemli paydaşımız bu süreçte ki onlardan yetki alaraktan bu süreci biz onlar adına yürütüyoruz belediye olarak. En son ihaleyi TOKİ, Toplu Konut İdaresi Başkanlığımız tarafından gerçekleştiriyoruz.
E, onlara biz bu yetkiyi alabilmek için, e, bu süreci başlatıp e, bakanlığı da bu tarafa çekmek için bizim burada teknik, sosyolojik ve ekonomik raporlar hazırlamamız gerekiyor. Bu raporlar çok ayrıntılı raporlar ve içerisinde anket çalışmaları, vatandaş görüşleri yer alıyor bu raporlar içerisinde. Bu raporlarla desteklenmediği sürece zaten bakanlık da bu konuda belediyeye yetki devri yapmıyor. Dolayısıyla bunların hepsi dönüyor, dolaşıyor. Vatandaşımızın bu konudaki desteğine kalıyor. Biz de bununla ilgili bundan sonraki süreçte Allah nasip eder inşallah vatandaşımızın desteği, Cenab-ı Allah'ın da takdiriyle tekrar göreve geldiğimizde bu bahsetmiş olduğumuz mahallelerde e, ilgili çalışmaları başlatacağız. Bununla ilgili konteyner kuruyoruz. Biliyorsunuz daha önce Hamidiye Mahallesi'nde yapmış olduğumuz gibi. Konteynerde bizim teknik arkadaşlarımız e, mesailerini orada geçiriyorlar, harcıyorlar. E, ve kentsel dönüşüm olacak bölge alanla ilgili vatandaşlarımız geldiğinde onlara bilgilendirme yapıyorlar. Onlara bir anket formu sunuyorlar. E, kabul eder misiniz, etmez misiniz? Ederseniz şu şartları kabul eder misiniz? Etmezseniz neden etmiyorsunuz? Gerekçesini soran, e, detaylı, ayrıntılı raporların yer aldığı ve hangi ekonomik mali şartlarda, koşullarda bu teklifimizi kabul edersiniz? Ya da uzlaşıya gider misiniz, gitmez misiniz gibi birçok sorunun içerisinde yer aldığı e, rapor, e, anket formları uygulanıyor vatandaşlarımıza doğrudan, yerleşik vatandaşlarımıza. Onun neticesinde böyle harekete geçiyor. Yani çok teknik bir konu, çok arka planı olan bir konu, e, uzun uzadıya sabırlı bir şekilde çalışma gerektiren bir konu. Yoksa akşamdan sabah bizim vatandaşlarımıza biz burayı yıkıyoruz, buradan çıkın, burayı kentsel dönüşüme aldık, soktuk, e, kendinize yer bakın demek mümkün değil.